Evet değerli arkadaşlar merhaba. Ee, artık on altı Mart e, gününe geçtik. Saatlerimiz sıfır sıfır sekiz. Ee, bir Doğuş Otomotiv videosu çekeceğim ve sanal portföyün son hissesini on beş Mart itibariyle almış bulunuyorum. Toplamda bakın yüz bin dört yüz yirmi üç lira elli kuruşluk bir e, portföy. Doğuş Otomotiv'i kapanış fiyatıyla otuz bir altmış dörtte listeye ekledik. E, sebeplerini anlatacağım. Silverline, şişe cam ve boş frenle ilgili videoları çektim zaten. Onları ilgi, e, izleyebilirsiniz. Doğuş Oto e, ucuz kalmış. E, benim için hem temel olarak hem teknik olarak ucuz kalmış bir hisse. Bugün de altmış dokuz günlük üstel ortalamasını test etti. Oradan sekti. E, şimdi müsaade ederseniz bu sanal portföyle ilgili zaten paylaşımlar ve videolar çekeceğim ara ara. Aynı zamanda e, diğer hisselerle ilgili çekeceğim tabii ki. Ama müsaade ederseniz neden Doğuş Otomotiv bunu anlatmaya çalışacağım. Matrix'e geçiyorum. Bakın şimdi altmış dokuz günlük e, üstel ortalaması otuz bir e, otuz dokuz Doğuş Otomotiv'in otuz bir altmış dört kapattı. Bakın yani uzun bir süredir e, burada e, bir altmış dokuz günlük üstel ortalamasından e, sekiş söz konusu. Dolayısıyla bu altmış dokuz günlük üstel ortalamayı önemsiyorum. E, benim nazarımda ucuz kalmış bir hisse e, ve bu e, ucuz kalmış hisseyi de değerlendirmek gerektiği için e, altmış dokuz günlük üstel ortalaması bir stop seviyesi olarak belirlenip denenebilir. Ben e, sanal portföyü bu şekilde aldım. otuz bir altmış dört kapanış fiyatıyla e, otuz bir otuz dokuz elli bir yani otuz bir kırk üzeri bir kapanış gerçek altı kapanış gerçekleştirirse de vedalaşılabilir arkadaşlar. dört dokuz on sekizde bir al sinyali oluşmuş durumda değil. E X T indikatöründe burada destek çalışmış. Çok güzel bir destek çalışmış. Bakın günlükte otuz kırk altıyı yirmi dokuz lirayla denemiş ve üzerine bir kapanış yapmış. Son derece başarılı. Ben Doğuş Otomotiv'in bu fiyatlarda kalmayacağını düşünüyorum. Evet, on günlük ortalaması elli günlük ortalamasını aşağıya kesmiş. Bakın şöyle bir eğri oluşturmuş ve yine yukarıya atmış. E, Zaten stop seviyemiz kısa. Takip etmekte fayda var. Normalde takip ettiğim algoritma e, Sata geçmeden, şey ala geçmeden hisse almam ama Doğuş Otomotiv gerçekten ucuz bir hisse. E, temel olarak da ucuz. Öz varlık karlılığı yüzde kırk altılarda. Temettü verimliliği çok iyi. Ee, eğer bir Doğuş Otomotiv Volkswagen yetkili bayine gittiğinizde gittiyseniz eğer oradaki ilgi alakayı görebilirsiniz. Ee, Volkswagen'in Doğuş Otomotiv'in chat grubu cumartesi pazar dahi çalışıyor ve e, genel merkezdeki e, yetkili arkadaşlar bu chat grubundan istedikleri, yani istediğiniz cevabı verebiliyorlar. Sizi mağdur etmeden. Ben yeni bir araba aldım. Normalde Passat alacaktım. Fakat benim istediğim e, modellerde Passat bitmişti. O yüzden de e, başka bir model aldım. Gerçekten Doğuş Otomotiv bu ülkede işini en iyi yapan e, otomobil distribütörlerinden bir tanesi. Böyle söyleyebiliriz. Yetkili servislerinden bir tanesi. E, en ucuzlarından, yani şu anda işte Tofaş, Ford Otomotiv, Otokar, e, Karsan sıralayabiliriz. En ucuzu temel e, manasında e, bence Doğuş Otomotiv. Dediğim gibi günlükte de burada e, bakın bu destek otuz bir otuz dokuz elli bir, otuz bir kırk, otuz bir altmış dört kapattı. Bunun altında bir kapanış gelirse de e, yani stop olunur. Ben öyle yapacağım şahsen. E, sanal portföyde, kendi portföyümde yok. Mavilim içinde otuz dört elli dört üzeri bir kapanış gerekiyor arkadaşlar. Ee, yine rayına oturur. Mavilim de çok güzel çalışmış. Çünkü hisse iyi. Hisse iyi olduğu için mavilimin altına sarkıtmıyorlar. İşte iki yüz günlük ortalamalar, işte mavilim gibi ortalamalar genellikle piyasa maliyetidir. Piyasanın e, hisse için tam destek noktasıdır diyebiliriz. Bakın yani altı ve üstü ne kadar fark ediyor. E, Doğuş otonuz varsa gerçekten de tasanız olmuyor. Bir düşünün, bir Passat ya da başka bir otomobil, Polo, Jetta, e, hepsi aldığınız fiyatın üstüne kat kat üstüne çıkıp sizi gerçekten e, alım satım konusunda da tatmin eden otomobiller. Burada Doğuş Otomotiv'in e, marka algısını da çok iyi yönettiğini anlayabiliyoruz. Gerçekten işlerinde çok başarılılar. Bunları söylerken de hissemin olmadığını tekrarlayayım. Yani Doğuş Otomotiv'e ait bir hissem yok. Sanal portföyde sadece B F R N e, var elimde. Silverline var. Şişe ve Doğuş Otomotiv almadım. E, sebebi de araba aldığım için portföyümün oldukça ufalması. O yüzden de e, çok fazla hani böyle bölmemeye çalışıyorum. Ama yüz bini dörde bölüp dediğim gibi Silverline, Doğuş Otomotiv, E, şişe cam ve boş fren alınabilir arkadaşlar. E, hem sanal portföy hem Doğuş Otomotiv analizi yapmış olduk. E, herkese hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.